Merhaba çocuklar. İkinci videomuzda da testimizin konusu sözcükte anlam 2, sözcükler arası anlam ilişkisi ve söz sanatları. Evet, birinci sorumuzla başlayalım. Bu açıklamaya göre aşağıdakilerden hangisinde sözcükler yanlış sıralanmıştır? 1 ve 2. sözcük arasında zıt anlamlılık ilişkisi vardır. 1 ve 3. sözcük arasında eş anlamlılık ilişkisi vardır. Evet, A seçeneğinde yarar, zarar zıt anlamlılık ilişkisi vardır. Yarar, fayda eş anlamlılık ilişkisi vardır. Doğru. Uzak, yakın zıt anlamlı sözcüklerdir. Uzak, ırak eş anlamlı sözcüklerdir. Bu da doğru. Yaş, kuru zıt anlamlı sözcüklerdir. Yaş, ıslak eş anlamlı sözcüklerdir. C seçeneği de doğru. Doğal, tabii bu sözcükler arasında eş anlamlılık ilişkisi vardır. 1 ve 3 arasında zıt anlamlılık ilişkisi vardır. Yani bu seçeneğimiz bu açıklamaya göre yanlıştır. Cevabımız D. İkinci sorumuz, aşağıdakilerin hangisinde altı çizili sözcükler eş sesli değildi? Eş sesli neydi? Yazılışları aynı, anlamları farklı olan sözcüklerdi. A seçeneği, Kırım Hanları ile yapılan görüşme iyi geçmiş. Akşam karanlığında hana ulaştık. Evet, bunlar eş sesli sözcüklerdir. Biri ikinci söz cümlemizdeki han, otel, konaklama yeri olarak kullanılan handır. Kırım hanları da hükümdar anlamında kullanılan handır. Doğrudur. Bizim kır evinde büyük bir kütüphane var. Ara sıra kır kokuları getiren bir rüzgar esiyor. Bu ikisi de aynı anlamda kullanılmıştır. Yani bağ evi anlamında kullanılmıştır. Yeşillik alan anlamında kullanıldığı için eş sesli sözcükler diyemeyiz bunlara. Eş sesli anlamıyla cümlede kullanılmamış daha doğrusu. C. Yarışmada iki kişiyi birden mat ettim. Yani yendim. Çocuk odasındaki duvarın rengi çok mat olmuş, soluk, donuk anlamında kullanılmıştır. Eş seslidir. Gurbet elde başına bir hal gelmesin. Eline bir kitap alıp koltuğa yavaşça oturdu. Birincisinde yabancı anlamında kullanılmış, diğeri de gerçek anlamında kullanılmış el sözcüğü. Bu da eş sesli sözcükler iki ayrı cümlede kullanılmış. Yani cevabımız B'dir.
Üçüncü sorumuz. Bu parçada numaralanmış sözcüklerden hangisi anlamca diğerlerinden farklıdır? Gece konaklamalı bir kamp, dinginliği ve huzuru bulmak adına mükemmel bir etkinliktir. Anadolu toprakları bu etkinlik için son derece elverişlidir. Dört mevsim kamp yapmaya müsait dağlarımız, yaylalarımız, göl kenarlarımız ve sahillerimiz var. Her türlü deneyim seviyesine uygun kamp rotalarımız sizleri bekliyor. Evet, burada uygun, elverişli ve müsait sözcükleri çocuklar eş anlamlı sözcüklerdir. Fakat mükemmel başka bir anlamda kullanıldığı için mükemmel sözcüğü ayrılıyor. Yani cevabımız A'dır. Evet, dördüncü sorumuz. Aşağıdaki atasözlerinin hangisinde zıt anlamlı sözcükler kullanılmamıştır? A. Dost için ölmeli, düşman için dirilmeli. Dost ve düşman sözcükleri zıt anlamlı sözcükler. B. Akıllı söylemeden düşünür, akılsız düşünmeden söyler. Burada zıt anlamlı sözcük yok. Olumlu ve olumsuz anlam ilişkisi var burada. Akıllı, akılsız ama zıt anlam diyemeyiz bunlara. C. Kötülük her kişinin kârı, iyilik er kişinin kârı. Kötülük ve iyilik sözcükleri zıt anlamlı sözcüklerdir. D. Alçak yerde yatma sel alır, yüksek yerde yatma yel alır. Alçak ve yüksek sözcükleri burada da zıt anlamlı sözcüklerdir. Yani cevabımız B'dir. 5. Aşağıdakilerden hangisi bu cümlelerdeki altı çizili sözcüklerden herhangi birinin eş anlamlısı değildir? Onun kabiliyetli bir genç olduğunu hemen anlamış. Kabiliyetin eş anlamlısı yetenektir D seçeneğindeki. Doğum günü için güzel bir hediye aldım. Hediyenin eş anlamlısı armağandır. Trafikte uyarı levhalarına dikkat etmeliyiz. Uyarı da ikazdır eş anlamlısı. Bu sabah hastaneye çok erken gittik. Erkenin eş anlamlısı çabuk değildir çocuklar. O yüzden C seçeneği diyoruz. 5C. Evet, 6. sorumuza bakalım. Aşağıdakilerden hangisi bu cümlelerdeki altı çizili sözcüklerden herhangi birinin eş seslisinin anlamı değildir? Altı çizili sözcüklerimiz kurum, sağ, yüzmek ve yaş.
Evet, bakalım cümlelere. Gözlerinden kırları artan sakalına bir iki damla yaş düştü. Yaş sözcüğünün eş seslisi doğuştan beri geçen ve yıl birimiyle ölçülen zaman eşleşebilir. Eş seslisidir. Mesela 12 yaşına girdi. Çocuklar denize girip yüzmek için can atıyorlar. Burada yüzme eylemi olarak kullanılmış. Eş seslisinin anlamı derisini çıkarmak, derisini soymak. Mesela kurban derisi yüzüldü. En son dedesi ve babaannesi sağ iken köye gelmişlerdi. Burada sağ hayatta yaşayan anlamında kullanılmıştır. Eş seslisi de vücutta kalbin bulunduğu tarafın karşısında olan sol karşıtıdır. Soba borusundaki kurumu temizlerken elleri kapkara olmuştu. Bu cümledeki kurumun anlamı verilmiş D seçeneğinde. Ocak bacalarında biriken veya çevrede savrulan kalın iz. Fakat eş seslisi ne olabilirdi mesela? Burada bir devlet dairesi deseydi burada evet olabilirdi. Fakat bu kurumun anlamı verilmiş. Yani 6. sorumuzun cevabı D'dir çocuklar. 7. sorumuzla devam edelim. Bu dörtlükte geçen ruh sözcüğü aşağıdakilerden hangisine benzetilmiştir? Kalbim al renkli bir çiçek, ruhum üstündeki böcek. Size sevgim büyük gerçek, renk renk kokulu çiçekler. Burada ruh sözcüğü neye benzetilmiş? Böceğe benzetilmiş. Yani A'dır cevabımız. 8. soru. Bu dörtlükte kişileştirilen unsur aşağıdakilerden hangisidir? Güneş ufuklara saplarken mızrak, şehirlerden uzak, köylerden uzak. Geçmiş günlerimi hep unutarak süslü rüyalara dalasım gelir. Burada güneşin ufuklara mızrak saplaması, geçmiş günlerini unutması, ona kişi özelliği verilmiş bu ifadelerle, yani kişileştirilmiştir. Cevabımız A'dır. 9. sorumuz. Aşağıdaki dizelerden hangisinde kişileştirme vardır? Ah bu türküler, köy türküleri. Mis gibi insan kokar, mis gibi toprak. Burada bir kişileştirme yoktur. B. Bahçende çiçekler açsın hep böyle, gül eksik olmasın vazondan. Burada da kişileştirme yok. Yani cansız bir varlığa kişi özelliği, canlı özelliği verilmemiş. C. Akşam rüzgarları der ki Ali'ye, gözler ileriye, gönül ileriye. Burada akşam rüzgarlarının konuşması ve bir şeyler söylemesi kişileştirmedir. C seçeneğinde vardır. D seçeneğinde de kişileştirme yoktur çocuklar.
10. sorumuz. Bu dörtlükte yer alan benzetmenin benzeyen ve benzetilen unsurları aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? Gideceksin buralardan gün gelecek. Yavaş yavaş kaybolacak bindiğin tren. Eriyen karlar gibi içinden bütün sıkıntıların akıp gidecek. Burada sıkıntılar neye benzetilmiş? Kara benzetilmiş. Yani kar gibi sıkıntıların akacak demiş. Sıkıntı benzeyen, kar da kendisine benzetilendir. D seçeneğidir. Bu dörtlükle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Uçsuz bucaksız köylerimizde kuşlar gibi her sabah çocuklar size uçar. Ama küçük, ama büyüyen, ama güleç, alın benim gönlümden de o kadar. İkileme kullanılmıştır diyor. Evet, burada uçsuz bucaksız ikilemesi var. Yakın anlamda kullanılan bir ikileme. Güleç sözcüğü mecaz anlamda kullanılmıştır. Burada güleç güler yüzlü anlamda kullanılmıştır ama mecaz anlamda değildir, gerçek anlamdadır. Yani bu B şıkkı söylenemez. Benzetme sanatından yararlanılmıştır. Evet, köylerimizde kuşlar gibi diyor. Çocuklar size uçar, çocukları kuşlara benzetmiş. Eş sesli sözcüğe yer verilmiştir. Evet, burada da eş sesli sözcüğümüz var, değil mi? Almak sözcüğü, eş sesli gül sözcüğü de var. Eş sesli sözcüklerimiz kullanılmış. Son sorumuz. Buna göre aşağıdakilerden hangisinin numaralanmış cümlelerdeki altı çizili sözcüklerden herhangi birinin yerine kullanılamaz? Ahsen, yabancı dillerden alınmış, dilimize henüz yerleşmemiş sözcüklerin Türkçe karşılıklarını kullanmak istemektedir. Evet, bu metodu gözden geçirmemiz gerekiyor. Bu metot, bakalım, Blender alırsak işimiz kolaylaşacak. Blender, şov yapmaya devam ederse uyaralım. Virajı geçince sağda bir konak var. Evet, burada blender karıştırıcı, şov gösteriyle eşleşiyor. Viraj dönemeçle eşleşiyor çocuklar. Ama metot kural sözcüğüyle eşleşmiyor. Metodun Türkçesi yöntemdir. Yöntem demesi gerekiyordu. Yani 12. sorumuzun cevabı da C'dir. Evet, dersimiz bitti çocuklar. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. İyi günler.